Dördüncü Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli Hecce Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Hecce Yayınları sayfa elli Hazırlanalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde kadınlara boşanma, iş hayatında yer alma, seçme ve seçilme hakkı gibi haklar tanınmıştır. Bu hakların tanınması adalet ve eşitliğin sağlanmasına nasıl katkı sağlamıştır? Söyleyiniz. Cevap: Atatürk'ün kadınlara tanıdığı haklar, adalet ve eşitlik ilkesinin gerçekleşmesine katkı sağlamış, kadınların toplumsal, ekonomik ve siyasi alanda daha aktif rol almasını sağlamıştır. Eşitlik ülkesi yüksek dağların arasında kalan ve krallıkla yönetilen bir ülke vardı. Bu ülkenin kralı, ülkeyi kendi koyduğu kurallar ile yönetiyordu. Bu yönetim şeklinden memnun olmayan halk, kraldan korktuğu için ona tepki gösteremiyordu. Yolu buraya düşen bir gezgin halkın bu durumunu görünce çok üzüldü. Ülkedeki eşitsizliği ve adaletsizliği bitirmek için planlar yapmaya başladı. En iyi çözümün kral ile konuşmak olduğuna karar verdi. Halktan temsilcileri de yanına alarak kralın huzuruna çıktı. Halkın bu eşitsizlik ve adaletsizlik yüzünden mutsuz olduğunu, yaşam şartlarının iyi olmadığını anlattı. Kral, bu söylenenlerin doğru olup olmadığını halka sormak için bir oylama yaptı. Bu oylama sonucu halkın büyük çoğunluğu var olan kurallardan memnun olmadıklarını belirtti. O günden sonra kral, koyduğu kurallarda eşitlik ve adalete önem vereceğine dair halkına söz verdi ve kuralları halk ile belirleyerek ülkeye eşitliği getirdi. Aşağıdaki soruları metinden hareketle defterinize yazınız. bir. Metinde bahsedilen ülkenin kralı, ülkesini nasıl yönetmektedir? Cevap: Metinde bahsedilen ülkenin kralı, kendi koyduğu kurallar ile ülkeyi yönetmektedir. İkinci ülkenin eşitlik ve adaletle yönetilmesi halk için neden önemlidir? Cevap: Ülkenin eşitlik ve adaletle yönetilmesi halk için önemlidir çünkü bu, herkesin eşit haklara sahip olduğu, adil bir toplumun oluşmasını sağlar ve insanların yaşam şartlarının iyileşmesine katkıda bulunur. dördüncü Sınıf Hecce Yayıncılık İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı sayfa elli ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.